Yılın en çok beklenen oyunlarından Starfield oyuncuyla buluşuyor ve ben de bu videoda karşınıza oyuna yeni başlayacak olan insanlar için bir takım ipuçlarıyla ilgili konuşmak için çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Starfield eğer Premium Edition'ını aldıysanız 1 Eylül'de oyuncuyla buluşacak. Eğer Game Pass'ten oynamayı düşünüyorsanız ya da standart versiyonunu aldıysanız 6 Eylül'de oyuncularla buluşacak. Ben geçtiğimiz 2 haftadır oyunun inceleme kopyasına sahip olduğum için oyunu oynamaya başladım ve 80 saatten fazla bir zamanı oyuna gömdüm. Hatta oyunu bir kez bitirdim ve New Game Plus modunda da oynamaya başladım. Bu esnada edindiğim tecrübeden hareketle de oyuna yeni başlayacaklara da bir takım tavsiyeler vermek için karşınıza çıktım. Tabii yeni başlayanlara tavsiyeler konseptiyle bir video yaptığımız zaman tahmin edebileceğiniz üzere videonun içerisinde herhangi bir hikaye spoilerı bulunmayacak. Aynı zamanda Starfield'ın çok karışık olan sistemlerinden ziyade daha basit ve benim de oynadıkça ulan keşke bunu en başta biliyor olsaydım dediğim ipuçlarından hareketle hazırlanmış bir içerik bulacaksınız. Bununla beraber oyunun kendisiyle alakalı daha detaylı değerlendirmemizi de muhtemelen siz şu anda multiplayer'da Enis ve Tuncay ile beraber konuştuğumuz videoyu da hani izleyebiliyor olursunuz. O tarafa da göz atabilirsiniz. Dediğim gibi burada ipuçları üzerinden gideceğiz yeni başlayanlar için. Hazırsanız bir kez de Starfield'a erken erişim sağlayan ve bu videoya da katkıda bulunan Bethesda'ya bir kez teşekkür edelim ve hadi ipuçları ile ilgili konuşmaya başlayalım. Karakter yaratırken seçeceğiniz traitleri gönlünüzce seçin. Şimdi karakter yaratırken seçtiğimiz traitlerin her birinin avantajlarının yanında dezavantajları da var. Oyuna yeni başlayan insanlar bazen avantajları ve dezavantajları tam olarak kestiremediği için çekingen davranabiliyor bu tarz oyunlarda. Ben de şahsen her hafta paramın %2'sini aileme göndermek ekonomik olarak büyük bir problem çıkartır mı korkusuyla ailesi var traitini seçmemiştim. Ancak oyunda geçen onlarca saat sonunda gördüm ki bu traitlerin avantajları dezavantajlarına göre daha ağır basıyor. Ortaya çıkan dezavantajlar da başka yetenekler ya da yöntemlerle çözülebiliyor. Dolayısıyla karakterinize yakıştığını düşündüğünüz her türlü trait seçmekten çekinmeyin. Ki zaten hani buradaki traitlerden sizin kulağınıza güzel olan ya da karakterinize yakışacağını düşündüğünüz özellikleri seçtiğinizde oyunu oynama tarzınıza da paralel seçimler yapacaksınızdır. Bu da doğal olarak oyun keyfinize büyük katkıda bulunacaktır. Starfield'ın devasa evreninde hiçbir şey için acele etmeyin. Starfield gerçekten de vaat ettiği gibi devasa bir oyun alanı sunuyor. Oyunun tutorial'da sayılabilecek kısmı atlayıp hikayeye giriş yapınca kendinizi New Atlantis denen ilk büyük şehrimizde bulacaksınız. New Atlantis farklı katmanları, onlarca etkileşime girebildiğiniz NPC'si ve bir sürü göreviyle sizi bekliyor. Ancak bu kadar büyük bir şehir bile aslında buzdağının yalnızca gözüken kısmı. New Atlantis kadar büyük birkaç şehir daha var. Bu şehirler dışında daha küçük sayılan ama içerisinde yine çok sayıda NPC ve görev barındıran ve evrenin dört bir köşesine yayılmış şehirlerle uzay istasyonları da var. Bu durum ilk birkaç saat için başınızı döndürebiliyor. Oraya da bakayım, şuraya da gideyim derken kendinizi evrenin dört bir yanına dağılmış bulabiliyorsunuz. Bu şekilde oynamaktan keyif alan tecrübeli bir oyuncuysanız zaten hiçbir itirazım yok. Starfield'da sonuna kadar özgürsünüz. Bu özgürlüğü de kullanın. Ama yeni başlayan bir oyuncuysanız evrenin dört bir köşesini gezmek için ve size çok ilgi çekici gelen o görevin peşinden bir maceraya atılmak için epey vaktiniz olacağını bilin. Kendi temponuzda oynayın oyunu. Girdiğiniz orta ve büyük boyuttaki her şehirde hiç kurşun atmadan çözebileceğiniz pek çok görev ve macera da bulunuyor. Bu görevler de genel olarak size bir yandan devasa şehrin yapısını ve önemli noktalardaki önemli NPC'leri öğretirken bir yandan da oyunu ısındırıyor ilk seviyelerinizi atlayacak tecrübe puanını kazandırarak daha zorlu ve uzun maceralara kapıları aralayacak görevlerinize giriş yapmanızı sağlıyor. Bu yüzden yeni bir şehre girdiğinizde acele etmeyin. Barlara, tüccarlara, güvenlik karargahlarına uğrayın, bol bol insanla konuşun, çevrede kendi aralarında sohbet eden NPC'lere kulak verin. Bunların hepsi zaman içerisinde size avantaj sağlayan şeyler olabiliyor. Unutmayın, Starfield size gösterilen noktalara koşup durduğunuz bir oyundan çok daha fazlası. Tabii bir kez daha da ekleyeyim, bu saatlerce bir şehre bağlı kalın demek değil. Zaten aldığınız bir görev sizi başka bir gezegene götürecektir. Öyle bir durumda şehri de terk etmekten çekinmeyin. Ancak olur da başka bir büyük şehre daha erken geçmek isterseniz evren haritasında hangi galakside başka bir büyük şehir bulabileceğinizi gösteren işaretler de ilgili galaksi ve gezegenler üzerinde çıkıyor. Scanner'ınız en iyi dostunuz. Oyuna girer girmez ilk öğrendiğiniz şeylerden bir tanesi scanner'ınızı kullanmak olacak. Maden kazarken ya da bir gezegeni keşfederken scanner'ınız zaten en büyük dostunuz oluyor. Ancak scanner'ınız maden ve keşif dışında da pek çok işe yarıyor. Örneğin gitmeniz gereken bir noktaya giderken bir binada ya da mağarada yolunuzu kaybettiyseniz o anda gitmeye çalıştığınız görevinize nereden gidebileceğinizi gösteren yolu da oklar ile işaret ediyor. Eğer benim gibi loot bağımlısı bir insansanız scanner'ınız aktif hale geldiğinde baktığınız bölgede lootlayabileceğiniz eşyaları ve kutuları öne çıkartıyor. Bu sayede her şeyi bunu açabiliyor muyuz, şunu alabiliyor muyuz falan diye denemek zorunda kalmıyorsunuz. Doğrudan doğruya loot'un nerede olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca oyunda çok sayıda NPC bulunduğu için bazen özel konuşmalar gerçekleştirebileceğiniz NPC'leri kaçırabiliyorsunuz. Scanner'ınız ile kalabalık ortamları taradığınızda etkileşime geçebileceğiniz özel NPC'lerin isimlerini görüp onları sıradan NPC'lerden ayırabiliyorsunuz. Özellikle kalabalık ortamlarda hayat kurtaran bir mevzu bu. Oyundaki hastalık sistemi aslında gayet basit. Oyunda Afflictions adı verilen bir hastalık sistemi bulunuyor ve bu sistem ilk etapta biraz kafanızı karıştırabilir ancak gayet basit bir sistem bu. Örneğin yüksek yerlerden çok atlar ve hasar alırsanız zamanla burkulma ya da kırılma gibi dertler yaşayabiliyorsunuz. Atmosferi tehlikeli bir gezegende uzun süre kalırsanız akciğer hastalığı kapabiliyorsunuz vesaire. Bu hastalıklar sol altta farklı renkteki işaretlerle belirleniyor. Kurtulmanın da en kolay yolu envanterinizdeki aid kısmına girip aynı renkteki hastalığı iyileştiren bir ilaç bulup kullanmanız. Ayrıca hastalıkları hemen iyileştirmek zorunda hissetmeyin. Zaman içinde etkileri artıyor olsa da ölüme sebep olmuyorlar. Sadece oynayış tarzınıza göre taktiklerinizi baltalayabiliyorlar. Bu açıdan sinir bozucu olsalar da en kötü zamanınızda hastalığa yakalansanız bile idare edecek yöntemler bulabiliyorsunuz. Oyuna yeni başladığınızda bazen yakalandığınız türden affliction'ı tedavi edecek ilaca sahip de olmayabilirsiniz. Böyle bir durumda küçük büyük her şehirde bulabileceğiniz doktorlardan çok küçük bir kredi karşılığında iyileşebiliyorsunuz. Ayrıca hastalanmanıza sebep olan gezegenlerden ya da durumlardan kurtulup güvenli gezegenlere geçerseniz ya da geminizde zaman geçirirseniz zaman içerisinde hastalıklarınız kendi kendine de iyileşiyor. Görev türleri ve tekrar edilebilir görev bilgisayarları. Starfield'da tonla görev var arkadaşlar. Oyunda aldığınız görevlerin her birisinin de ayrı bir kategorisi var ve bu kategorileri bilmek aslında pek çok kafa karışıklığını da ortadan kaldırıyor. Bu kategoriler Main, Faction, Misc, Mission ve Activity olmak üzere 5 farklı kategori. Main görevler tahmin edebileceğiniz üzere ana görevlerinizi içeriyor. Spoiler olmasın diye çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ancak kaliteli tüm Bethesda oyunlarında olduğu gibi istediğiniz zaman istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz bu görevleri. Ancak bir diğer ipucu olarak da ana görevleri bitirmek oyunun bittiği anlamına değil, aksine yeni başladığı anlamına bile gelebiliyor diyebilirim. Daha fazla detay da vermeyeyim.
Oynadığınızda daha da iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Faction görevleri ise Starfield evrenindeki bazı grupların verdikleri hikaye zincirleri. Bunların da her biri farklı hikayeler anlatıyor ve hepsinin farklı temaları var. Skyrim'deki Dark Brotherhood ya da Thief Guild görevlerini düşünecek olursanız benzer bir yapıdalar diyebilirim. Oyunu 80 saat oynamış olsam da şu an tam faction sayısını ben de bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla görev ve faction var. Hala daha benim de keşfetmem gereken çok şey var ama gördüklerim üzerinden söyleyebilirim ki en az 4 faction'a ait görev zincirleri oyunda bulunuyor. Misc görevleri ise yan görevler gibi düşünebilirsiniz. Kendi içinde bir hikaye anlatan ve sona eren, kimi kısa kimi daha uzun görevleri içeriyorlar. Bazen rastgele karşınıza çıkan bu görevler hiç beklemediğiniz kalitede hikaye anlatabiliyorlar. Bu görevleri yaparken de evrende keşfetmek isteyebileceğiniz pek çok yere de yolunuz düşüyor. Activity kısmında ise genelde sağda solda duyduğunuz ya da okuduğunuz ipuçları var. Bazen şu kişiyle konuş diyerek ya da şu gezegene gidip şurayı ziyaret et diyerek sizi yan görevlere ya da faction görevlerine yönlendirebiliyorlar. Bazense sadece ilginç bir noktaya gidip orayı keşfetmeye yönlendiriyorlar. Son olarak missionlar ise Fallout veya Skyrim oynayanların Radiant Quest olarak hatırlayabilecekleri tekrar eden görevler. Bunlar daha çok level, eşya, para kasmak için falan yapmak isteyebileceğiniz görevler. Bunları Mission Board denen bilgisayar terminallerinden alıyoruz ve gayet jenerik de görevler. Bazen uzayda birisini avlıyorsunuz, bazen mal taşıyorsunuz, bazen uzayda it dalışı yapıp gemi patlatıyorsunuz. Bunları çok sık yaparsanız tekrara düşebiliyorlar. Benzer bölgelere gittiğinizi görüyorsunuz, ezberliyorsunuz ve ne yapacağınızı çok kolay anlayabiliyorsunuz. Ama bu dediğim noktaya gelmek için bile yani nereden baksanız 15-20 saat oynamanız gerekiyor. Ben bir 30-40 görev yaptıktan sonra artık tekrar düşmeye başladıklarını da söyleyebilirim. Ama dediğim gibi zaten bunların olayı kendinizi güçlendirmek. Benim tavsiyem güzel bir ana hikaye görevi ya da yan görev ya da bir faction görevi yaptıktan sonra biraz soluklanmak için bunları yapın. Hem birazcık para kasmış olursunuz hem level kasmış olursunuz. Arada böyle soluklanmak için bu görevleri yaparsınız. Sonra tekrardan kendi hedeflerinize geri dönersiniz. Ha siz derseniz ki ben bu görevleri hiç yapmak istemiyorum. Yani oyun sizi zorlamıyor. Yapmak zorunda değilsiniz. Ama açıkçası ben birazcık bu tekrardan görevleri yapmayı seviyorum. Çünkü ana göreve daha güçlü, daha ekipmanlı gitmek falan benim daha çok hoşuma gidiyor. Ana görev veya faction görevlerine ya da yan görevlerine diyeyim. Hikayesi olan görevlere daha güçlü gitmek hoşuma gidiyor. Bu arada faction görevlerini de tamamladıkça o factionlara ait mission boardlar da açılıyor ve aslında çeşitlilik de artıyor. Yeri gelmişken bunu da söylemekte yarar var. Crafting ve research sistemleri. Starfield'da crafting de önemli bir yer tutuyor. Ayrıca crafting sisteminin yanında bir araştırma sistemi bulunuyor. Basit çalışma mantığı şu. Eğer bir şeyi ilgili crafting station'dan üretmek istiyorsanız önce araştırmasını da yapmalısınız. Basit seviye araştırmalar için herhangi bir perk'e ihtiyaç duymuyorsunuz. Ancak sonradan yapmak istediğiniz daha gelişmiş araştırma ve crafting parçaları için perk'e de ihtiyacınız olacak. Ama bu biraz daha ileri aşamada oluyor. Basit seviyeye dönecek olursak hani bu seviyedeki araştırma ve crafting için tek ihtiyacınız olan şey ilgili materyaller. Bu materyalleri bazen gezegen gezegen gezip toplamanız, bazen göreviniz esnasında lootlamanız ya da satan tüccara denk gelirseniz satın almanız gerekiyor. Oyunda çok sayıda maden ve materyal bulunduğundan kafanız biraz karışabilir ilk etapta ama özellikle yapmak istediğiniz parçanın ya da araştırmanın ihtiyaç duyduğu materyalleri de Crafting Station'dan bakarken track seçeneğiyle işaretleyebiliyorsunuz. Bu sayede yolculuğunuz esnasında karşınıza bu malzemeler çıkarsa isminin yanında büyüteç görebiliyorsunuz. Outpost sistemi çok kompleks bir sistem.
Oyunda evrenin dört bir köşesinde outpostlar kurulabiliyor, üretimler yapılabiliyor ve geniş ticaret ağları kurabiliyorsunuz. Bu durum öyle bir noktaya geliyor ki bir yerden sonra neredeyse Satisfactory oynamaya dönebiliyor durum. Ancak yeni başlayan bir oyuncu olarak bu derinliğin içinde kaybolmak mümkün. Dolayısıyla bir anda dev ağlar kurmaya çalışmayın. Basitten başlayın. Örneğin demir, alüminyum ve helyum en temel üretim madenleri ve şahsen ben en çok bunları harcıyorum. Sizin oynayış tarzınıza göre ihtiyacınız olan maden farklılaşabilir, zira çok sayıda farklı madene de ihtiyaç duyuyorsunuz. Neyse, diyeceğim şu ki ilk outpostunuzu bu temel üretim madenlerini çıkarabileceğiniz yerlere kurun. Birkaç extractor yaparak çıkartmaya başlayın. Bu extractorları storage'lara bağlayın ve birikmesini bekleyin. Zaman zaman buraya dönüp bu malzemeleri toplayın. İhtiyaç fazlasını satarak ek gelir de elde edebilirsiniz ama büyük paralar için nadir elementler bulmak gerekiyor tabi. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Bu extractorların çalışması için de elektriğe ihtiyacınız olacak. Elektriği rüzgar, güneş ya da helyum jeneratörleriyle elde edebiliyorsunuz. Eğer atmosfere güçlü bir gezegendeyseniz rüzgar gülleri daha çok elektrik üretiyor. Çok güneş gören bir gezegendeyseniz de güneş panelleri daha verimli çalışıyor. Helyum tercihi ise daha çok enerji üretse de dakikada 2 helyum sağlamak gerektiğinden en son tercihiniz olsun ilk etapta. Zaman içerisinde çıkardığınız madenleri üretim tesislerine bağlayıp daha kompleks şeyler de üretmeye başlayacaksınız. Ancak o zamana kadar Outpost'un temel çalışma mantığı ile ilgili deneyler yapmaktan çekinmeyin. Bu arada Outpost'larla alakalı şöyle bir ipucu da vereyim. Eğer görevler yaparken büyük şehirlere sokmakta zorlanacağınız yasaklı mallardan bulduysanız, ki oyunda kaçakçılık falan da var, hiç girmiyorum o tarafa. Çünkü ben de açıkçası çok tecrübeli değilim şu aşamada. Bu malları kontrol edilmeyen bölgelerde kurduğunuz outpostlarda saklayabilirsiniz. Zamanla kaçak mal taşımada tecrübe kazanırsanız topluca satarak küçük bir servet edinebilirsiniz. Kendi uzay geminizi inşa etmek başlı başına bir keyif. Sahip olduğumuz gemimizi iki farklı şekilde geliştirebiliyoruz. Birincisi daha basit şekilde upgrade yoluyla. Gemimizin sahip olduğu modülleri daha iyi versiyonlarıyla değiştirebiliyoruz ve etkili hale getirebiliyoruz. İlk etapta buna bağlı kalmak daha mantıklı çünkü Shipbuilder ile gemi tasarlamak biraz daha vakit alan bir şey. Ama esas keyifli olan şey de açıkçası Shipbuilder kısmı. Bir gemide bulunması gereken bütün parçaları kendimiz seçip belirli kurallar dahilinde bir araya getiriyoruz. Bu bildiğiniz maket yapmaya benziyor ama zaman zaman da sinir edebiliyor. Çünkü hangi parçaları nasıl birbirine eklemlenecek hale getirebileceğinizi anlamak biraz zaman alıyor. Ancak korkmayın, oyun sizi uçabilir halde bir gemi tasarlamak için de yönlendiriyor. Yine de bu mekaniğe girmek için en azından oyun ortalarını bekleyin. Bana kalırsa özellikle pilotluk yeteneğinize B sınıf gemileri kullanacak kadar puan vermek ve gemi tasarımcılığına da daha fazla parçaya ulaşabilmenizi sağlayacak kadar puan vermiş olmak şart. O noktaya kadar hazır tasarlanmış bir gemi alıp daha sonra gerekli yeteneklere ve tecrübeye sahip olunca o gemiyi modifiye etmek çok daha mantıklı. Ayrıca unutmayın, aktif olarak yanınızda bir yoldaş taşımak istemeseniz bile uzay mekiğinize tayfa olarak atayabiliyorsunuz yoldaşlarınızı. Bu sayede örneğin silah uzmanlığı olan bir yoldaşı tayfa olarak atadığınızda getirdiği avantajlardan uzay mekiğinizdeyken faydalanabiliyorsunuz. Özetle bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki Starfield'a giriş yapmak üzereyseniz sizi çok devasa ve inanılmaz keyifli bir dünya bekliyor. Oyunla alakalı üzerine konuşabilecek çok şey var. Çünkü çok devasa bir evren ve çok uzun bir oyun süresi sunuyor Starfield. Ama en başta dediğim gibi mümkün mertebe yeni başlayacak olanlara iyi bir tavsiye verebilmek adına bu videoyu hazırlamaya çalıştım. Zaten oyunun ilk aşamalarında bu ipuçları aracılığıyla da biraz alıştığınızda Kendiniz de bir takım deneyler yaparak benim de belki de fark etmediğim tonla şey bulabilirsiniz. Tüm bu ipuçları haricinde ya kardeşim ben ipucuyla falan da ilgilenmiyorum diyorsanız, yine de buraya kadar da izlediyseniz şunu da çok rahat yapabileceğinizi söyleyeyim ben arkadaşlar. Körlemesine uzayda kafama göre takılacağım diyorsanız da Starfield'da bunu gayet rahat yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer öyle oynamak hoşunuza gidiyorsa kesinlikle bunu da ben yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Starfield kendi temposuyla kendi istediği gibi oynayan oyuncuları da çoğu zaman ödüllendirmeyi başarıyor. Karşınıza birbirinden ilginç olaylar, kişiler, karakterler çıkartarak. Sevgili arkadaşlar, bir kez daha da teşekkür ediyorum bana katıldığınız için. Bethesda ekibine de bu videoyla destek oldukları için de teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.